Merhabalar kıymetli izleyenler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Allahu Teala'yı zikretmek. Zikir anmak, hatırlamak manasındadır. Allahu Teala'nın mukaddes isimlerini anmak yapılması gereken bir vazifedir. Allahu Teala Hazretlerini zikretmek ya da büyüklüğünü düşünmek, buradan heybet ve saygı gösterme meydana gelir. Zikrin zıttı nisyandır. Hakkı unutmaktır. Allahu Teala'nın mübarek isimleri ile kulluk lisanını süslememektir. Acınacak bir gaflet eseridir. Bir ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Çok zikrediniz ki felaha ulaşabilirsiniz buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde en hayırlı zikir La ilahe illallah'tır buyurmuştur. Allahu Teala Ra'd suresi 13. ayette Ela bi zikrillahi tatminnül kulüb. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmuştur. Rabbim kendisini zikredenlerden olmayı nasip eylesin. Kendinize iyi bakın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.